Mira ve doğanın sırları. Bir zamanlar doğayı çok seven ve her gün yeni şeyler keşfetmek için dışarı çıkan küçük bir kız vardı. Bu kızın adı Mira'ydı. Mira sadece 6 yaşındaydı ama o sanki koca bir dünyayı kendi ayaklarıyla keşfetmeye hazırdı. Gözleri kahverengi, saçları da aynı renkteydi ve her zaman enerjik, maceraperest bir ruhu vardı. Bir sabah Mira yatağından fırladı ve dışarıdaki güzel günün tadını çıkarmak için hazırlandı. Bugün çok özel bir gündü çünkü Mira'nın kafasında harika bir fikir vardı. Bugün doğanın tüm sırlarını keşfedeceğim. Mira, sırt çantasını hazırladı ve annesinden izin aldıktan sonra evlerinin yakınındaki ormana doğru yola çıktı. Orman onun en sevdiği yerlerden biriydi. Ağaçlar gökyüzüne doğru uzanıyor, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor ve her yerde rengarenk çiçekler açıyordu. Orman sanki canlı bir masal gibiydi. Mira ormanın derinliklerinde yürürken bir sincapla karşılaştı. Sincap, Mira'nın yanına geldi ve ona bir ceviz gösterdi. "Merhaba küçük sincap, cevizleri topladığını biliyorum ama biliyor musun, her hayvanın bir görevi vardır," dedi Mira. Sincaplar sonbaharda cevizleri toplayıp kışın yiyeceklerini saklarlar. Bu onların hayatta kalma yöntemidir. Hayvanlar doğanın dengesi için çok önemlidir. Bölüm 2. Renklerin Dansı. Mira, ormanın içine doğru ilerlerken karşısına bir çiçek tarlasına benzeyen bir alan çıktı. Renkler o kadar canlıydı ki sanki bir ressam bütün boyalarını yere dökmüştü. Kırmızı, sarı, mavi, mor. Çiçekler etrafı rengarenk bir cennet haline getirmişti. Mira eğilip sarı bir çiçeği gösterdi ve dedi ki, "Çocuklar, bu gördüğünüz çiçek sarı. Peki bu ne renk?" dedi ve yanında duran mavi bir çiçeği işaret etti. "Evet, bu mavi. Doğada her renk bir anlam taşır. Mesela kırmızı renk enerji verir, yeşil ise bizi sakinleştirir. Doğada her rengin bir anlamı vardır. Bitkilerin renkleri doğanın ne kadar çeşitli ve zengin olduğunu bize hatırlatır. Mira'nın çiçekleri keşfettiği gibi siz de dışarı çıkıp doğanın renklerine bakabilirsiniz." Bölüm 3. Macera başlıyor. HazineAvı. Mira biraz daha ilerledikten sonra bir harita buldu. Bu harita ormanın içinde gizlenmiş bir hazineye giden yolu gösteriyordu. Mira'nın gözleri parladı çünkü bu bir macera demekti.
Bugün doğayı keşfetmek yetmez. Aynı zamanda bir hazine avına çıkıyoruz, dedi Mira heyecanla. Haritayı dikkatlice inceledikten sonra Mira ormanın içinden geçip hazineyi bulmak için yola koyuldu. Haritada bazı işaretler vardı. Eski bir köprü, gizli bir mağara ve sonunda hazine. Bölüm 4. Bilgi Avı, Bilim ve Oyun. Mira, yol boyunca haritayı takip ederken birden bir kayanın üstüne oturmuş, düşünceli bir şekilde bekleyen yaşlı bir kaplumbağa gördü. Kaplumbağa ona döndü ve şöyle dedi. Merhaba Mira, hazineyi bulmak istiyorsan bilmen gereken bazı şeyler var. Bilim ve bilgi bu ormanın anahtarıdır. Mira merakla sordu. Ne demek istiyorsun? Kaplumbağa, her şey bir bilmecedir Mira. Bu ormanda ilerlemek için bilmeniz gereken bazı basit doğa kuralları var. Mesela güneş sabah doğudan doğar ve akşam batıdan batar. Peki yönünü bulmak için güneşi nasıl kullanırsın? Mira düşündü ve cevabını verdi. Güneş doğudayken sağ kolum kuzeyi, sol kolum güneyi gösterir. Bilim ve doğa birbirine çok bağlıdır. Güneşin hareketlerini izleyerek yönünüzü bulabilirsiniz. Bu bilgi eski zamanlarda bile insanlar tarafından kullanılırdı. Bölüm 5. Eğlenceli oyun. Kaplumbağadan öğrendiği bilgilerle Mira, haritayı takip ederek ilerledi. Yolun ilerisinde geniş bir alan vardı ve burada birçok hayvan dans ediyor gibiydi. Mira, hayvanların ritmine ayak uydurdu ve onlarla dans etmeye başladı. Mira çocuklara seslendi. Hadi çocuklar, siz de benimle birlikte doğanın ritmiyle dans edin. Doğadaki her şeyin bir ritmi vardır. Kuşların şarkısı, rüzgarın esintisi, yaprakların hışırtısı. Doğa ile dans etmek hem eğlenceli hem de rahatlatıcıdır. Mira ve hayvanlar birlikte doğanın içinde dans ettiler. Dans ederken sadece eğlenmediler, aynı zamanda doğanın ritmini de keşfettiler. Bölüm 6. Hazineye yaklaşırken Mira, yolculuğun sonunda büyük bir mağaraya ulaştı. Bu mağara, haritada işaretlenmiş olan son noktaydı. Mağaranın içinde bir sandık vardı. Mira sandığı açtı ama içinde altın ya da mücevher yoktu. Bunun yerine bir ayna ve bir not buldu. Mira aynaya baktı ve notu okudu. GerçekHazine sensin Mira. Bilgi, keşif ve doğanın güzellikleri hazineyi bulmana yardım etti. Kendine güven ve hep öğrenmeye devam et. Mira, aynadaki yansımasına gülümseyerek baktı.
Demek ki gerçek hazine doğayı keşfetmek ve yeni şeyler öğrenmekmiş, dedi. Gerçek hazine insanın içinde saklıdır. Bilgi, merak ve keşif. Bunlar bizi her zaman yeni maceralara götürecektir. Her gün yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Doğa bize hem eğlenceli hem de öğretici şeyler sunar. Haydi siz de benimle birlikte yeni maceralara atılın ve dünyayı keşfetmeye başlayın. Ve böylece Mira bir maceranın sonuna geldi. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Mira daha nice maceralarla geri dönecek ve bize doğanın sırlarını öğretmeye devam edecek.